altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar gören Malatya Gölbaşı, Narlı Nurdağ Demiryolu hattı tamamlanan onarım çalışmalarının ardından yeniden hizmete açıldı. Yaklaşık üç yıl boyunca sessizliğe bürünen hatta tren seferlerinin başlamasıyla birlikte yeniden hareketlilik yaşandı. Depremde rayların yer yer S şeklinde eğrildiği, menfez ve köprülerde ciddi hasarların oluştuğu toplam iki yüz otuz beş kilometrelik demiryolu hattı, aylar süren kapsamlı çalışmalar sonucunda seferlere hazır hale getirildi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ekipleri tarafından yürütülen çalışmalarda hat boyunca altyapı yenilenirken sinyalizasyon ve katener sistemlerine yönelik çalışmaların da devam ettiği bildirildi. Onarım sürecinin tamamlanmasının ardından yük trenleri gündüz ve gece saatlerinde yeniden seferlerine başladı. Yapılan test sürüşlerinin başarıyla sonuçlanmasıyla birlikte bölgenin lojistik hattı yeniden işler hale geldi. Daha önce Fevzi Paşa Islahiye ve Köprüağzı Kahramanmaraş hatlarının açılmasının ardından hizmete giren bu güzergahın özellikle sanayi üretimi ve bölgesel ticaret açısından büyük önem taşıdığı ifade edildi. Vatandaşlar trenlerin yeniden çalışmaya başlamasını hayatın normale döndüğünün bir göstergesi olarak değerlendirdi. Yetkililer yük taşımacılığıyla başlayan seferlerin önümüzdeki süreçte yolcu taşımacılığına da açılmasının planlandığını belirtti.